Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hayırlı günler. Evet, çok güzel bir kar yağışı var. Muhteşem güzellikler. Evet, dün haberlerde izlemişsinizdir belki. İzlanda kışı dedikleri bu olsa gerek. Evet, görüyoruz ki muhteşem bir kar yağışı var. Hiç durmadan yağıyor. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Videoyu hemen beğenelim ki bu güzellikleri mutlaka beğenelim ve yayınımız YouTube'da öne çıksın inşallah. Teşekkür ederim. Bütün dostlara selamlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın nasıl güzel kar yağıyor. Şu an e, Türkiye'nin neredeyse tamamına yakın büyük bir kesime kar altında. Evet, İzlanda kışı yaşıyoruz şu an. Gerçekten çok çok güzel. Görüyorsunuz. Evet, yayını hemen beğenelim inşallah. E, ve bulunduğunuz yerden, e, bulunduğunuz şehri yazarsanız çok sevinirim. Konya'ya selamlar. Nevşehir'e selamlar. Evet evet. Almanya'ya selamlar. Turhal'a selamlar. İstanbul'a selamlar. Evet. E, Samsun'a selamlar. Silifke'ye selamlar. Azerbaycan'a selamlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu muhteşem güzellikler sizlerin de bulunduğu yerlerde tabii ki de vardır. Çünkü bütün Türkiye şu an kar altında. İzmir'e selamlar. Seferihisar'a. İstanbul'a selamlar. Fransa'ya selamlar. Gaziantep, Belçika. Evet arkadaşlar, burası da Sakarya. Sakarya, Sakarya'dan da bütün dostlara selam olsun. Özbekistan'a selamlar. Türkmenistan'a, İskenderun'a. İnşallah Bodrum'a da güzel bir kar yağar. Almanya'ya selamlar. Bağcılar'a selamlar. Samsun'a selamlar. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir kar yağıyor. Adeta göz gözü görmüyor derler ya, o şekilde. Bandırma'ya da selamlar. Bandırma'da kar var mı şu an? İzmir'e selamlar. Evet, Manisa'ya selamlar. Kayseri'ye selamlar. İstanbul'a selamlar. İstanbul'u zaten şu an haberlerde de gördük. Bayağı bir kar var. Bulgaristan'a selam olsun. Evet, ger- gerçekten çok çok güzel bir kar var. Ee, dün bugün iyi kar yağdı arkadaşlar.
Evet, gerçekten öyle. Eyvallah. Eskişehir'e, İzmit'e selamlar. Burdur'a selamlar. Londra'ya selamlar. Ankara değil burası. Evet, e, Ankara'ya da selam olsun. Ankara'da da tabii ki de kar var. Şu an yoğun bir şekilde orada da yağıyor. Evet, görüyorsunuz. Evet, uzun bir kuraklık döneminin arkasından böyle bir kar yağması e, çok iyi oldu hepimiz için. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Birkaç gündür rahatsızım. O yüzden canlı yayın pek yapamadım. Sesim çok kısıkta ve hala kısık şu an, fa- farkındasınızdır belki de. E, Rabbim tüm hastalara şifa versin inşallah. Evet. Bulgaristan'a da selamlar. Şu an e, burası Sakarya arkadaşlar. Soranlar için söylüyorum. E, Sakarya'dan yapıyorum bu yayını. Evet, şu an videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yayında olan bütün dostlardan ricam. Bu güzellikler YouTube'da öne çıksın. Sizlerden ricam.
Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun. İnşallah birazcık daha toparlayayım. Canlı yayınlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Epeydir yayın yapamadık. Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olun. Allah razı olsun. Evet, güzel kar yağdı ve hala yağıyor. Şu an ekranda nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama hani çıplak gözle izlerken çok yoğun bir şekilde kar var şu an arkadaşlar. Ekranda da umarım güzel bir şekilde görünüyordur bu kar. E, tipi başladı, tipiye çevirdi. E, bundan bir yarım saat önce daha iri bir şekilde yağıyordu ama şu an tipiye çevirdi. Evet, gerçekten çok çok güzel bir kar var. Yağıyor elhamdülillah. Özbekistan'a selamlar. Teşekkür ederim. Kahramanmaraş'a da selamlar. Allah razı olsun hepinizden. Evet, gerçekten bu görüntü eşliğinde çay içmek güzel oluyor. Fakat çok çok soğuk bir hava var dışarıda. O yüzden çok fazla böyle camda ya da balkonda da duramıyoruz. Evet arkadaşlar, inşallah başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayalım inşallah. Yine daha sonra güzel bir yayın başlatırım. Akşam üzeri. Kendinize iyi bakın inşallah, görüşürüz.